Kardeşin sabah 8'den beri bilgisayarın başında böyle böyle hiç kalkmıyor. Bir uyar abisi olarak bir şey de şuna.
Tamam anne. Murat kalk lan bilgisayarın başından, biraz ders çalış.
Bak gene babandan para istemiş abi. Çok para harcıyor çok.
Ne yapayım abi? Senin gibi her gün dışarı çıkıp para mı harcayayım? Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun ya? Ne oldu? Haksızken şey oluyor da haklıyken şeysiz mi oluyor? Ha? Konuşmayı bile beceremiyorsun lan bilgisayar oynamaktan. İmbesil.
Bak gene birbirlerine girdiler. Hayvan gibi bağırıyorlar, komşular duyacak.
Bağırma içeride it gibi.
Dog fight koyuyorum adınızı, yani it dalaşı.
Ben bir şey demiyorum ki baba. Annem uyar dedi diye uyardım. İsterse gebersin bilgisayarını.
Bak bak bana el kaldırıyor, bak bıçak çekti bıçak.
Annene mi vuracaksın lan? Sen niye susuyorsun anne? Bizi birbirimize düşürüp tahta mı oturacaksın en sonunda? Aşk olsun, insan çocuklarıyla eşiyle paylaşamayacak mı bir şeyleri ya? İstemiyor musunuz beni ya bu evde?